Bugün bayram günüdür. Kim kaybetmiş neşeyi ben bulayım. İçimdeki derin bir hüzündür. Bugün bayram. Sensizlik daha çok acıtıyor. Daha çok kanatıyor yüreğimi. Ah anam, onca yaşanan yıllardan, can adanan o insanlardan, sonra kalan bu bayram gününde, bu koskocaman yalnızlık mı bana anam? Bugün bayram. Daha bir içten sızlıyor yaram. Ne arayan var ne soran. Sabahtan beri iki üç çocuk kapımı çalan. Çocukluğumda böyle miydi bayramlar? Ne çok değişti insanlar. Şimdi çocuklar bile şekeri, çikolatayı beğenmiyor. Paradan başkasına burun kıvırıyor. Her şey para olmuş. Dünya onun üzerinde dönüyor. Bugün bayram, bayram ya. Ne dargınlar barışıyor, ne ayrılanlar bir araya geliyor. Sen de yoksun ya yar, hasret türküm, sevda öyküm, kara gözlüm, sen de yoksun ya. Olmayacaksın, gelmeyeceksin. Biliyorum ya, çalsa da ellerim uzanmıyor kapıyı açmaya. Her defa sensin umuduyla kapıyı açtığımda, hep, hep yabancı yüzleri buldukça karşımda, yudum yudum, parça parça, öldürdün ya umutlarımı, artık biliyorum. Arkasında sen olmayacaksın ya. Çalsın dursun, iç içimden gelmiyor açmak kapımı.
Bugün bayram günüdür. Gel desem gel de şu yüzümü güldür. Gelmezsin, gelmeyeceksin biliyorum. İnsan üstüne bastığı böceği bile bırakmaz yaralı. <laughs> Gel hadi sen de vur son darbeni. Ey gözü karalı, ey yangın bakışlı, bırakma beni bu halde, gel de öldür. Bugün bayram günüdür. Şu emektar saatin tıkırtılarında, yalnızlıkla kuşatılmış günün geçmek bilmeyen dakikalarında ne çok şey düşünecek fırsatı oluyor insanın. Düşündüm bir bir yaşanan o yılları ve o akıl almaz acıları. Sığdırdım yüreğime ve beynime hepsini. Ve o yıllar, o acılar mayası şimdi şiirlerimin. Tümünü yüreğime ve beynime kazıdılar. Mutluluk firarisi, acıların tiryakisi diye yazdılar kimliğime. Siz kurşunlar sıkın şair yüreğime. Ben yine size şiirler yazayım. Bugün bayram olsun. Ben sizi bağışlayayım. Ne sevdiğim, ne de o sahte dostlar var şimdi yanımda. Dağlar, okyanuslar gibi yalnızlık sığdı da bir size mi yer kalmadı şu dünyamda? Belki böylesi daha huzurlu. Belki Allah'a daha yakınım şu yorgun yalnızlığımda. Bugün bayram günüdür. Ve yine bu bayramda şu son mısrada bile adını koyamadığım garip bir sızı var bağrımda.